Instagram reklam kampanyaları için 7 adımlı başarı stratejisi. Bugün sizlere Instagram reklam kampanyalarınızı nasıl daha etkili, daha hesaplı ve daha sonuç odaklı hale getirebileceğinizi anlatacağım. Aylardır reklam harcaması yapıyorsunuz ama hala istediğiniz sonuçları alamıyorsunuz. Ya da yeni başlamak istiyorsunuz ama nereden ve nasıl başlayacağınızı bilmiyorsunuz. Endişelenmeyin. Bugün sizlere Instagram reklam kampanyalarında başarılı olmanın 7 adımını paylaşacağım ve bu adımları uyguladığınızda reklamlarınızda satışlarınızın nasıl arttığını göreceksiniz. Hazırsanız başlayalım. Videoya geçmeden önce de sizlerden bir ricam olacak. Hem bana destek olmak isterseniz hem de aynı zamanda bu ve buna benzer videoların size daha çok ulaşmasını istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Instagram reklam kampanyaları için 7 adımlı başarı stratejisi. Birinci adım, hedeflerinizi netleştirin. Neler başarmak istediğinizi açıkça belirleyin. Marka bilinirliği mi, satış mı, web sitesi trafiği mi? Hangi metriklerin sizler için önemli olduğuna karar verin ve bu doğrultuda ilerleyin. İkinci adımda hedef kitlenizi tanıyın. Kitlenizin yaş, cinsiyet, ilgi alanları gibi temel verilerini iyi analiz edin. Onları en çok nerede bulacağınızı belirleyerek doğru zamanda ve doğru yerde görünür olun. Üçüncü adımda dikkat çekici görseller ve metinler kullanın. Instagram görsellik üzerine kurulu. Bu yüzden profesyonel fotoğraflar, kısa videolar ve animasyonlar kullanın. Metinlerinizi kısa, eğlenceli ve açıklayıcı tutun. Kullanıcıyı harekete geçirecek net çağrılar ekleyin. Dördüncü adımda ise bütçenizi akıllıca yönetin. Küçük bir bütçeyle başlayın ve performansa göre artırın. İlk etapta tek bir reklama yüklenmek yerine birkaç küçük kampanya deneyerek hangisinin işe yaradığını görün. Beşinci adımda AB testleriyle sürekli gelişim. Birden fazla reklam tasarımı veya metni test edin. Reklam öğelerinin başlık, görsel, çağrı metni her birini ayrı ayrı değiştirerek hangisinin daha iyi performans gösterdiğini ölçün. Altıncı adım, sonuçları düzenli olarak takip edin. Meta reklam yöneticisindeki temel metriklere bakın. Gösterim, etkileşim, tıklamalar, dönüşümler gibi. Bu veriler hangi reklamların etkili olduğunu ve hangilerinin iyileştirilmesi gerektiğini açıkça gösterir. 7. adımda optimize edin ve tekrarlayın. Etkili olan yöntemleri ön plana çıkarın. Etkisiz olanları elerken neden başarısız olduklarını irdeleyin. Her reklam kampanyası bir öğrenme fırsatıdır. Aldığınız sonuçlara göre planlarınızı gözden geçirin ve stratejilerinizi iyileştirin. Özetleyecek olursak da birinci adımda hedeflerinizi netleştirin. İkinci adım, hedef kitlenizi tanıyın. Üçüncü adım, dikkat çekici görseller ve metinler kullanın. Dördüncü adımda bütçenizi akıllıca yönetin. Beşinci adım, AB testleriyle sürekli gelişim. Altıncı adım, sonuçları düzenli olarak takip edin. Yedinci adımda optimize edin ve tekrarlayın.
Evet, eğer Instagram'da gerçek bir başarıya ulaşmak istiyorsanız bu 7 adımlık stratejiyi uygulayın ve farkı görün. Yalnızca reklamlarınızın performansı değil, satışlarınız da gözle görülür biçimde artacak. Eğer video işinize yaradıysa beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Sorularınızı yorumlara bırakın. Hepsini tek tek cevaplandıracağım. Aynı zamanda benim şurada görmüş olduğunuz sosyal medya hesaplarından da Mutlu Demirkapı olarak arattığınızda karşınıza direkt çıkacaktır. Buradan da takip edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.